Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Minecraft oynuyoruz. Yanımda yine arkadaşım var.
Merhaba.
Gel yanıma gel. Neyse sen oradan merhaba yaz, görürler. Tamam mı?
Tamam.
Çete bakalım. Bak arkadaş, bakın size arkadaşım merhaba diyor.
Konnichiwa, konnichiwa.
Ne diyorsun? Konçiva konçiva. Konçiva ne ya?
Çince merhaba demek.
Ha. Aa, sen chat'e konçiva konçiva mı yazdın?
Hı hı.
Hmm.
Sen niye yolun ortasına yatak kuruyorsun ya?
Ben vallahi kurmadım onu. Sen koymuşsundur. Ben koymadım vallahi.
Hı. Aa, bismillah. Ne oluyor be?
Ya niye kırıyorsun ya?
Hı.
Niye kırdın?
Kırmadım.
Sen kırdın, ben kırmadım.
Tam kırdım, ne oldu?
Kırmak.
Tamam.
Bak chat'e bak ne yazdım. Time set 0 yazdım.
Evet, ne var?
Ana dosya alanım neredeyse doldu. Ben hemen gidip geleyim arkadaşlar. Hadi, geliyorum. Geldim arkadaşlar.
Evet.
Megabyte temizledim de biraz.
Megabyte, byte, bye, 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 bye. Allah, benim şarjım bitiyor. Dur dur. Videoyu durdur. Şarjım bir. Dur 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 dur.
Reklam çıktı ya.
Tamam. Oha.
Aa, şarjım bitti.
Şarjım mı bitti? Şarjda oyna.
Kapandı tablet. Şarj olması gerekiyor. Bu açık değilmiş.
Onda da televizyon açıyor işte.
Hı.
Geldin galiba sen.
Gelmedim.
Allah ya. Bir dakikalık bir sıkıntı oldu. Bir dakika arkadaşlar, bekleyin. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bay bay.